Evet, tekrar bir reçetesiz serisi ee, Ekavart Gallery'de Reçetesiz iki sergimiz on üç sanatçı arkadaşımla beraber gerçekleştirdiğimiz bir karma sergi. Burada e, reçetesiz konseptini iki bin on altı yılında e, geliştirdiğim bir konsepti benim. Hakikaten ülkemiz ve dünya yine bir e, travmatik dönemden geçiyordu. Zor günler yaşıyorduk ve sanatın e, bütünleştirici, iyileştirici gücünü kullanalım dedik ve reçete, reçetesiz bir sergimizi oluşturduk. E, bugün geldiğimiz noktada dünya çok büyük bir travmanın içinde, pandemi hepimizi e, fazlasıyla yordu, bunalttı. Çok zor günlerden geçiyor insanoğlu. Buna çözüm olarak biz yine sanatla cevap vermenin doğru olacağını düşündük. Ve İnci Hanım'dan böyle bir teklif gelince, Reçetesiz ikiyi gerçekleştirelim teklifi gelince kadromuzu seçtik. on üç arkadaşımla bu sergiyi gerçekleştirdik. Sanat her zaman insanlığa kurtarıcı bir rol oynamıştır. Bu her dönem böyle olmuştur. Tarih boyu bütün problemlerde, travmalarda sanatın bir tedavi edici gücünü gördük. Şimdi insanoğlunun yaşadığı bu pandemide Bazı değerlerin farkına vardığını görüyoruz. İşte tabiatın, doğanın nedenli önemli olduğunu çok daha iyi algılar olduk. Keza sanat insanoğlunun yarattığı en büyük değer. Tarihe bırakacağı en büyük değer. Her zaman öyle oldu. İspanya'nın Cantabrik mağaralarından tutun, Fransa'nın İspanya sınırındaki mağaralarından tutun, her zaman, her dönem insanoğlu sanatla iç içe olmuş. Biz sanatın bu gücüne inanıyoruz. Sanatın böyle büyülü bir gücü var. Tamamlayıcı tedavi niteliğinde ve üstelik de reçetesiz diyoruz. Bu sergimiz yedi Mayıs'a kadar devam edecek. Herkesi davet ediyoruz. Gelin, sanatla bütünleşin, sanatla ruhunuz zenginleşsin, sanatla ruhunuzu arındırın ve tedavi olun.